Allah gönlüne göre versin. Allah gördüğünden geri koymasın. Allah gözünü doyursun. Allah hayırlısını versin. Allah kahretsin. Allah kimseyi senin diline düşürmesin. Allah muhafaza. Allah namerde muhtaç etmesin. Allah nazardan saklasın. Allah ne muradın varsa versin. Allah rızası için. Allah sana muhtaç etmesin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah'ından bul. Allah seni inandırsın. Allah'tan. Allah tekrar göstermesin. Allah vere de. Allah zihin açıklığı versin. Allah'a ısmarladık. Allah'ın dediği gibi olur. Allah'ını seversen. Altı üstü. Altına yapmak. Alttan almak. Amma da. Allah gönlüne göre versin. Allah gönlüne göre versin. Allah ya'tik hasab nitak. Allah gördüğünden geri koymasın. Allah gördüğünden geri koymasın. Allah yidim aleyk ni'am elleti ente fiha. Allah gözünü doyursun. Allah gözünü doyursun. Allah yüşebbi'u aynak. Allah hayırlısını versin. Allah hayırlısını versin. Allah yukaddim ellezî fihi hayır. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Uçağı kaçırdım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Uçağı kaçırdım. Allah yel'an. Allah yel'an. Rabahtu tayyara.
Allah kimseyi senin diline düşürmesin. Allah kimseyi senin diline düşürmesin. Allah la yualliq ahad bilisanak. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Allah yahfazna. Allah namerde muhtaç etmesin. Allah namerde muhtaç etmesin. Allah la yu'ayyiz hada lil'aim. Allah nazardan saklasın. Allah nazardan saklasın. Allah yahmi. Allah ne muradın varsa versin. Allah ne muradın varsa versin. Allah ya'tik ma bikalbak. Allah rızası için. Allah rızası için. Lirida Allah. Allah sana muhtaç etmesin. Allah sana muhtaç etmesin. Allah la yuhayyicni ilak. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah la yuhrimna minnak. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah'ından bul. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah'ından bul. Allah yistafal fik. Allah yetvellak. Allah seni inandırsın. Allah seni inandırsın. Allah vakilak. Allah'tan iyi ki, neyse ki. Allah'tan iyi ki, neyse ki. Minallah. Bima'na elhamdülillah li husnil haz. Allah tekrar göstermesin. Allah tekrar göstermesin. Tinzakaru ma tin'ad.
Allah vere de. Bugün pikniğe gitmeye karar verdik. Allah vere de yağmur yağmasın. Allah vere de. Bugün pikniğe gitmeye karar verdik. Allah vere de yağmur yağmasın. بمعنى أتمنى. اليوم أخذنا قرار أن نروح سيران. أتمنى أنه ما تنزل المطر. Allah zihin açıklığı versin. Allah zihin açıklığı versin. Allah yiftah aleyk. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Bi emanillah. Allah'ın dediği gibi olur. Allah'ın dediği gibi olur. Ellezî ketebehullah sevfe yasir. Allah'ını seversen. Allah'ını seversen. İzâ tuhibbillah. Altı üstü. Alt üstü yarım saat geciktim. Ne kızıyorsun? Altı üstü. Alt üstü yarım saat geciktim. Ne kızıyorsun? كلها على بعضها نص ساعة اتأخرت. ليش عم تعصب؟ Altına yapmak. Çocuk korkudan altına yaptı. Altına yapmak. Çocuk korkudan altına yaptı. عمل تحته. الولد عمل تحته من الخوف. Alttan almak. Bu sefer alttan almayacağım. Alttan almak. Bu sefer alttan almayacağım. سكت له. هذه المرة لن أسكت له. Amma da. Amma da korkaksın. Sınav amma da zordu. Amma da. Amma da korkaksın. Sınav amma da zordu. يعني كتير. وقت نقولها ببداية الجملة تفيد المبالغة، مثلا أنت كتير جبان أو الامتحان كان كتير صعب. يا زلمة شو خويف.